Amerika Birleşik Devletleri'nde iki üniversite öğrencisi bir ilke imza attılar. Öğrenciler sağır ve dilsizlerin kullandığı işaret dilini sesli konuşma diline çeviren bir eldiven icat ettiler.
Hello. My name is Thomas. And this is Naveed.
Bu görüntüler işitme engellileri heyecanlandırdı.
We are.
Amerika'da önemli bir buluşa imza atıldı. İki öğrenci sağır ve dilsizlerin kullandığı işaret dilini sesli konuşma diline çeviren eldiven icat etti.
Gloves translate sign language
Hello. I'm well. Thank you.
İcadın sahipleri Washington Üniversitesi'nden Thomas Pryor ve Navid Azodi.
by simply putting on a pair of gloves. Those who use access to the patient is a basic fundamental human right, and every single person deserves.
Üniversite öğrencilerinin ürettiği eldivenler işaret dilini sesli konuşma diline çeviriyor.
Hello. My name is Thomas. And this is Naveed. We are
Eldivenler üzerine yerleştirilen sensörler sayesinde kullanıcının ellerinin pozisyon ve hareketlerini algılıyor ve bu verileri Bluetooth aracılığıyla bir bilgisayara gönderiyor.
We decided to do create gloves that translate sign language. Currently, there is putting on a pair of gloves. Those who use
Bilgisayar bu hareketleri analiz edip işaret dili kütüphanesindeki sözcüklerle karşılaştırdıktan sonra sesli konuşma diline çeviriyor ve bir hoparlör bu
Thomas. And Naveed. We are.
we decided to do create gloves that translate sign language
sesleri sözcüklere döküyor. Eldivenler şimdilik sadece Amerikan işaret dilini İngilizceye çeviriyor.
by simply putting on a pair of